Teyzeciğim sana yardım edeyim istersen evine kadar.
Ay gel seveyim seni. Ay. Gel bakayım bana yardım et. Gel gel.
Teyzeciğim ne yapıyorsun teyzeciğim?
Şu bulaşıkları yıka sen.
Teyzeciğim ne yapmışsın?
Bulaşıkları yıka dedim.
Yıkamışsın zaten bulaşıkları bulaşıkları kaldırmışsın bulaşık yok ki.
Gel gel. Gel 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 gel. Sana evlatlık vereceğim.
Teyzeciğim bırakır mısın? Teyzeciğim ne diyorsun? Bırak ya.
Gel bakayım. Buna evlatlık verebilir miyiz?
Teyzeciğim. Teyzeciğim.
Tamam al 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 al.
Hayır hayır. Ya.
Al şunu. Dişim çıktı. Beğenmediniz mi?
Nere?
Evladım.
Teyzeciğim.
Teyze siz nerelisiniz?
Ben mi tokatlıyım canım?
Teyzeciğim bırak artık benim peşimi.
Ben mi halkalıyım?
Teyze o nasıl bir şey bağlamak ya?
Ya ben böyle bağlıyorum ya. Ya ben böyle bağlıyorum.
Teyze tavşan kulaklığı indiriyor.
Bir sosyal mesaj mı vermek istedin öyle bağlamakla?
Evet.
Yoksa 2021'in trendi bu mu olacak?
Çocuk senin burada ne işin var?
Teyzeciğim ben oturuyorum. Kulağımı çekme lütfen teyzeciğim.
Gel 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 sen.
Geliyorum teyzeciğim.
Şimdi ben hastaymışım. Git ıslamur yap lan.
Teyzeciğim hasta mısın? Ihlamur mu? Ben yapmayı bilmiyorum ki. Ben çocuğum.
Deli. 15 yaşına geldin ne kü- küçüğü.
Teyzeciğim ben daha 9 yaşındayım. Ka- Beni, <laughs> beni, beni birisiyle karıştırıyorsundur.
Bak. Dördüncü sınıfa gidiyorsun sen evladım.
Bakıyorum zaten. Dördüncü sınıfa zaten gidenler 19 yaşındadır. Teyze teyzelikten çıktı. Genç bayana döndü.
Merhaba.